Tüm ticari araç kullanan e, şoförlerimiz mutlaka psikoteknik e, teste tabi olmaları gerekmekte. Olumlu psikoteknik test raporlarının önce E-Devlet'e, oradan da Polnet ve jandarma sistemlerine e, gözükmesi gerekmektedir. Eğer e, psikoteknik test raporu olmayan tüm ticari araç kullanıcıları e, yeni yılla itibaren e, bin altı yüz altı T L'lik bir ceza işlemle karşılaşacaklardır. E, bir psikoteknik test sistemine girdikten sonra kırk beş gün içerisinde bir psikiyatriste muayene olup oradan da olumlu sonuçlandığı andan itibaren E-Devlet entegreli Polnet sisteminde gözükmektedir. Psikoteknik test rapor ücreti üç yüz yirmi beş T L'dir. Tüm Türkiye'de uygulanan rakam budur yeni yıl itibariyle. E, psikoteknik test raporu e, en az bir, bir buçuk saatlik süren bir e, test. E, şoförlerimizin e, izinli oldukları, e, mümkünse dinlendikleri bir günde teste girmelerini e, tavsiye ediyoruz. Servis, otobüs, kamyon, kamyonet, taksi gibi tüm ticari araç kullanıcıları, e, kullanan şoförlerimizin alması gereken bir belge. Bu belgenin e, psikoteknik raporu olmayan şoförlerin e, şirketlerde e, K belgeleri gibi belgelerin de belli bir süre ceza aldıktan sonra e, K belgelerinin de iptal olması söz konusu. E, çünkü nitelikli e, şoförün olması gereken e, kriterler arasında psikoteknik değerlendirme raporu var şirketler. Nitelikli şoförü e, ticari araç kullandırmak zorunluluğu var. E, çok önemli burası. Nitelikli olmayan kişiyi e, yarın e, bir kaza olduğu zaman e, mahkemede nitelikli olmayan kişiye görevlendirdiği için şirket müdürü ya da yetkilisi e, bununla karşı karşıya kalır ve ceza alır. Ülkemizde trafik kazalarının oranı, e, insan unsuru oranı yüzde doksan altı nokta altı. Bu doksan altı nokta altıyı en aza indirebilmenin tek yöntemi, kullanılan en uygun, en ucuz ve en hızlı yöntem, e, ticari araç kullanan şoförün e, psikoteknik testten geçirmek ve e, o, araç kullanmaya müsait olmayan kişileri belirli bir süre ya da tamamen trafikten men etmekten geçiyor. Ee, Avrupa'da e, uygulanan e, bu sistemle trafik kazaları en aza indirilmiş. E, ancak e, tam anlamıyla bu test sisteminin e, tüm ticari araçlarda iki bin yirmi iki yılı itibariyle oluştuktan sonra bu oranlar Emniyet Genel Müdürlüğümüz tarafından mutlaka açıklanacaktır. E, faydası e, çok olmakla birlikte En azından e, otokontrol sistemini sağlamaktadır. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin servis şoförlerine yapmış olduğu denetimde e, beş bin beş yüz kadar kişinin alkol ve uyuşturucu ile ilgili bağ ve bağlılığı olduğu ortaya çıktı. Bu psikoteknik test sistemleriyle de biz bunu çok rahat ölçebiliyoruz. Psikoteknik test raporu beş yıllık bir rapor. Bu beş yıl içerisinde e, tekrar beş yıl bittikten sonra yenilenmektedir. Zaten e-rapor sisteminde son geçerlilik tarihi yazmaktadır. iki bin yirmi iki tarihinde alınan bir rapor iki bin yirmi yedi yılında o ay ve günde kadar geçerlidir. E, o pahalı bir rapor değil, ulaşılamaz bir rapor değil. Bütün Türkiye'deki psikoteknik merkezlerimiz e, müsait. E, tüm şoförlerimizi üç yüz yirmi beş T L karşılığında psikoteknik test raporunu almaya davet ediyoruz. E, tüm sürücülerimizin mutlaka psikoteknik test raporuna e, girmelerini tavsiye ediyoruz. İlla kanunen ticari araç kullanıcılarına zorunlu olsa bile e, sürücü kursuna kayıt olma aşamasında olan çocuklarımızı e, belli bir hastalık, kalp rahatsızlığı, epilepsi rahatsızlığı, psikolojik rahatsızlık gibi özellikle bu tip rahatsızlıklar olanların mutlaka bir psikoteknik test sistemine girip kendilerini orada test etmelerini ve kendilerini orada görmelerini, psikolog arkadaşlarımızdan da destek almalarını tavsiye ediyorum. Amacımız en az e, trafik kazalarını en aza indirmek.